Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugün sizlere Bybit borsasının düzenlemiş olduğu A P R S etkinliğinden bahsedeceğim arkadaşlar. Ödül havuzumuz gerçekten ciddi anlamda büyük. yedi buçuk milyon dolarlık bir ödül havuzu var. Toplamda dağıtılacak token miktarı ise beş milyon adet. Şimdi neler yapmamız gerekiyor? Öncelikle e, bu etkinliğe katılabilmemiz için bir Bybit hesabımızın olması ve K Y C bir olması gerekiyor. Eğer hesabı olmayan arkadaşlar videomun açıklamalar kısmındaki kayıt linkinden kaydını oluşturup ve kimlik onayı K Y C'lerini kesinlikle ve kesinlikle K Y C biri yapmaları gerekiyor. Bunu geçtik arkadaşlar. Sıra geldi ikinci önemli konu. Etkinlik bugün başladı arkadaşlar. Başlar başlamaz da hızlı bir şekilde sizlerle paylaşmaya çalıştım. Çünkü erken gelen alır mantığı var. Burada bir e, erken gelir mantığının dışında neden geç olur bu etkinlik? Yani geç tamamlanır, ondan da bahsedeceğim aslında. Burada yapmamız gereken belirli başlı görevler var. Buraya öncelikle üye olacağız. Yani etkinliğe kayıt olmamız gerekiyor. Sadece üye ol dediğimizde tamamdır diyor. İki, buraya bizler bir oyun indirmemiz gerekiyor. Ben oyunun linkini de videomun açıklamalar kısmına vermiş olacağım. Aynen şöyle bir e, sayfa sizi karşılayacak arkadaşlar. Vermiş olduğum linkten. Burada e, Google Play ve App Store yok arkadaşlar. Epic Store var. E, macOS var, bir de Windows var. Ben Windows üzerinden anlatacağım arkadaşlar. Yani Windows üzerinden söyleyeceğim. Buradan ben Windows'u indirdim. Oyuna ta geçiş yapmadım aslında. Hemen hızlı bir şekilde sizlerle etkinliğin başlaması, yani sizler de hızlı bir şekilde oyunu indirip bir level seviyesine gelmeniz gerekiyor. Onlardan bahsedeceğim. Burada ne yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar öncelikle e, Bybit hesaplarını takip etmemiz gerekiyor. Bybit hesaplarını takip ettik. Oyunu oynayacağız. Oyunu oynadıktan sonra bizler şöyle bir et, şu görüntüyü ekran resmini almamız gerekiyor. Oyuna girerken mail adresi ve şifre kombinasyonu yaparak maille onay veriyorsunuz. Mailden kesinlikle ve kesinlikle onay istiyor arkadaşlar. Onay kodu gönderiyor. Öylelikle kayıt oluyorsunuz ve oyuna dahil oluyorsunuz. Oyunda Gold beşe ulaşmanız gerekiyor arkadaşlar. Etkinliğe dahil olabilmesi için, etkinlikten para kazanmanız için Gold beşe gelmeniz gerekiyor. Biraz sıkıntılı bir, ben e, diğer bilgisayarım çok küçük, yani e, donanımsız bir bilgisayarda sürekli kapanıyor. Ha, yine oyun oynanıyor mu? Oynanıyor ama donanımsız olduğundan dolayı biraz e, kasmalar, kapanmalar olabiliyor. Gold beşe geleceğiz arkadaşlar. Ondan sonra yapmamız gereken görev neymiş? Gold beşe geldiğimizde bir ekran resmi çekeceğiz. Aynı az önce göstermiş olduğum gibi buradaki olduğu gibi. Şimdi burada bir retweet yapmamız gerekiyor. Bizi şu sayfaya aktarıyor arkadaşlar. Bakın bizleri bu sayfaya aktarıyor. Buraya e, alıntı tweet yaparken şunu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. İşte güzel proje vesaire yazıyoruz ve bizler ekran resmimizi buraya yüklüyoruz. Hani Oyun içerisinde oynamış olduğumuz ekran resmini buraya yükleyip gönderiyoruz. Gönderdikten sonra profil bölümümüzden bu gönderi yapmış olduğumuz gönderinin linkini alıp Bybit'teki forma doldurmamız gerekiyor. Burada ne demiş arkadaşlar? Forma yapmış olduğumuz retweet linkini kendi profil bölgemizden alıp buraya yapıştıracağız. Ardından da oyuna dahil olduğumuz mail adresini buraya girmemiz gerekiyor ve göndermek diyoruz. Bu görevleri yaptığımızda toplamda iki yüz kırk A P R S alacağız. Arkadaşlar iki yüz kırk A P R S şu anki güncel fiyatına baktığımızda bir nokta kırk yedi sent. Yani şöyle baktığımda şuraya iki yüz kırkı da yazalım arkadaşlar. iki yüz kırk yazdığımızda şu anda iki yüz elli bir dolar, şey üç yüz elli bir dolar kazanç veriyor. Ha, şayet bu Mavia etkinliğinde olduğu gibi olursa ne yapacağız? Nasıl bizler geçenki Mavia etkinliğine katılmıştık. Mavia işte iki dolardı. Arkadaşlar iki dolarlık bir seviyedeydi. Mavia etkinliğine katıldık. Bize kırk Mavia verdi. Şimdi bize kırk Mavia verdiğinde, yani ödeme yapıldığı zaman Mavia'nın fiyatı beş kırk beşti arkadaşlar. Bu da ne oldu? Bize üç dört katı, belki de beş katı fazla kar etti. Yani kırk Mavia bize iki yüz kırk dolarlık bir kazanç verdi diyebilirim. Bu da bize, yani bu da belki bir beş x yaparsa veyahut da üç x bile yapmış olsa bizler buradan bin dolara yakın bir kazanç sağlama imkanına sahip olabiliyoruz. Bu etkinlikleri bu şekilde biraz da katılım sağlayın. Yani A P R X, A P R S şimdi bir buçuk dolar da olabilir. E, etkinlikten para dağıtıldığı gün yedi, sekiz, on, mesela Mavia on dolara kadar çıkmıştı. Şayet on dolar seviyelerinde dağıtılmış olsaydı bizler beş yüz dolara, dört yüz beş yüz dolarlık bir para kazanacaktık. Belki A P R S aynı şekilde beş altı dolara da gidebilir. Belki A P R S elli sente de düşebilir. Bunları zaten baz alacaksınız. Piyasadayız, kripto içindeyiz. Yükselişler de oluyor, düşüşler de oluyor. Nasıl Mavia'da kat kat beş katını gördük yukarıda sattık. Bunda da belki bir on katı da neden olmasın. Oyun, e, oyunu incelediğimde aslında çok ciddi anlamda güzel bir oyun. Şimdi bunları yaptıktan sonra başka bir görevimiz daha var arkadaşlar. İçeriye bizler para atmamız gerekiyor. yüz dolarlık bir para atmamız gerekiyor arkadaşlar. Para attıktan sonra yüz, yani ben yüz dolar atmayın arkadaşlar. yüz beş ve üzerinde atın. Yani yüz beş yüz on dolarlık bir U S D T atabilirsiniz ya da A P R S atmanız gerekiyor. Yani yüz dolarlık ya A P R S atacaksınız ya da yüz dolar eşdeğerinde bir token gönderebilirsiniz de. Gönderdikten sonra arkadaşlar bundan yüz dolarlık net yüz dolar alımı, yani tek seferde yüz dolar üzerinde bir A P R S'yi alacağız. Tekrardan yüz doların üzerinde almış olduğumuzu tekrardan satış yapacağız. Bir kere al sat yaptığımızda bu işlem kabul görmüş oluyor. Bu etkinliğe katılmış oluyoruz. Şimdi etkinliğe Üye ol butonuna buradan hep beraber tıkladık. Tamam dedi. Artık etkinliğe katıldık. Yapmamız gereken nedir? Oyun oynayacağız. Altın beş alt, e, neydi bu? Gold beşe geleceğiz arkadaşlar. Gold beşe geldikten sonra da şu ekranda göründüğü gibi seviyeye ulaştığımızda buraya bir resim atacağız. Tweetimizi, alıntı tweetimizi atıp oradaki linklerimizi alıp buraya gelip yapıştıracağız. Mail adresimizi girip, girip gönderim yapacağız. Burada yeni arkadaş davetiye bölümü var arkadaşlar. Bunlardan da beş A P R S kazanabilirsiniz. Yani yedi buçuk dolara yakın bir kazancı var. Yalnızca işte demiş iştirakiler arkadaşınıza yüz bin A P R S'den payını almaya davet edin. Arkadaşınız avantaj bire katılmaya davet edin. Siz ve davet ettiğiniz arkadaşınızın her biri beş A P R S kazanacaksınız. Ödüller hak kazanmak için arkadaşınızın avantaj birdeki adımları tamamlamaları gerekiyor demiş. Burada da ne demiş? Arkadaşlarınızı avantaj bire katılmaya davet edin ve siz ve davet ettiğiniz tüm adımları gerekir, gerekir, gerekir. Yani iki görevi de yaptığınızda beş buradan, beş de buradan on adet kazanma şansına sahipsiniz diyebilirim arkadaşlar. Şimdi davet et butonuna buradan tıklamanız gerekiyor ve buradaki linkten e, yapmanız gerekiyor. Onu da belirtmiş olayım gibi gibi gibi. Bunun daha hızlı bir şekilde sizlerle paylaştım ki daha hızlı bir e, kazanç sağlayalım. Oyun çünkü gerçekten uzun vadeli bir oyun. Hani biz oyunu bir anda hemen indirip de iki dakikada Mavia'da olduğu gibi bir saat veyahut da iki saat içerisinde oyunu o dediği seviyeye gelemiyoruz. Onu öncelikle belirtmiş olayım. Biraz daha oyun zor aşamalı. Onu öncelikle belirtmiş olayım ama kazancı gerçekten ciddi anlamda yüksek. Belki de beş dolarlara giderse bin doları neden cebimize koymayalım diyebilirim. Şimdilik videomuzda anlatacağımız konu bu şekildeydi arkadaşlar. Gerekli tüm linkleri videomun açıklamalar kısmına vermiş olacağım. Videomu da faydalı bulduysanız beğenmeyi ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bol kazançlı günler sizin olsun.